O ayakkabıların tasarımcısı benim arkadaşım.
Aa, tamam olur.
Götüreyim ben size onu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Muhsin. Kerem nerede?
Hoş bulduk. Ceyda söylemedi mi? Ayşe'lere yemeğe gittiler. Küçük abisi Erkut askere gidiyor da bir uğurlama yemeği yapacaklarmış.
Evet, öğlen çıkmışlardı onun için. Bu saate kadar bitmiştir diye düşündüm ben de.
Burada olmadıklarına göre bitmemiş demek.
Demek ki.
Hadi görüşürüz.
Görüyor musun? Toz kondurmuyor gelinine. Bazen diyorum ki acaba bu işin arkasında Muhsin mi var? Hayır yani Ayşe'yi her zaman çok severdi ama ne yaptı ne etti sonunda Kerem'e onu aldı.
İlginç bir teori. Düşünmeye değer. Ben bir lavaboya gidebilir miyim?
Ya tabii.
Çok su içiyorum herhalde. Yelda teyzeciğim, ben gideyim artık.
Aa, kalsaydın beraber yemek yerdik ha?
Başka zaman. Ya bu aralar işler biraz yoğun da ben bu akşam biraz erken yatayım diye düşündüm.
Tamam peki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama çok yedim ha, patlayacağım.
Vallahi aç değilim dedin de iki tabak yemeğe götürdün.
Yok ondan değil, ayıp olmasın diye yedim.
Ayıp olmasın diye mi? Yani ayıp olmasın diye insan öyle ucundan çatalıyla tadına bakar. Yani ikinci tabağı böyle tepeleme doldurmaz.
Ne bileyim özlemişim öyle yoğurtlu kızartmayı, domatesli şakşukayı. Oh, onları görünce ben de dayanamadım.
Ya gören de böyle ıstakozdan, havyardan falan bahsediyoruz zanneder.
Ha, biz zenginiz diye tabii her gün ıstakoz ve havyar yiyoruz. Sen kaç gündür bu evdesin? Ne zaman gördün ıstakoz ve havyarı?
Evet haklısın, görmedim de. Ha canın kızartma mı istedi? Söylersin Canan'a, yapar.
İşte o kadar kolay değil maalesef. Annemin özel diyetisyeni var, titizleniyor bu konularda. Ayrıca yediysem yedim, oh canıma değsin.
Hayır canım, ben ondan demedim. Afiyet olsun. Yani yarasın hatta da. Annem hakikaten kızartma çok güzel yapıyor.
Ben asıl ne soracağım sana? Sen öyle bir anda bizim şirkete neden geldin bugün?
Ceyda yüzünden yine boş durmadı. Araya böyle fitne fesat bir şeyler sıkıştırdı. Senin eski kızı Feyza mıydı? Fulya Hanım gelmiş işte sizin tam öpüşürken fotoğrafını çekmiş. Üstüne de şey yazdı. Senin çok sevgili eşin, kocacığın şimdi eski sevgilisiyle odaya kapattı kendini falan yazınca ben de bastım doğal olarak şirkete geldim yani.
Yok bu kız gerçekten kafayı yemiş.
Hakikaten.
Normal değil. Ben bunu yarın artık kapının önüne koyayım. Babam ve anneme de gerekli izahı yaparım. Ben anlamadım neyine güveniyor bu?
Neyine güveniyorsa.
Aha arıyor.
Ceyda mı arıyor?
Bu saatte. Efendim?
Kerem? Hani bana bir tane video izletmiştin ya.
Evet.
Benim de sana dinletmek istediğim bir şey var. Dinle bakalım beğenecek misin?
Ama garip oluyor değil mi? Böyle normal zamanda didişiyoruz ama böyle uygunsuz zamanda da gülüyoruz falan.
Ya sen gelmeden önce atölyedeki geceyi düşünüyordum. Ya keşke evlenmek zorunda kalmasaydık. Abimleri aptal durumda düşürmezdim.
Ayşe işte keşke için biraz geç kaldık değil mi? Bir oyuna başladık şimdi yarı yolda bırakamayız. Hem ben de annemin babamın yüzüne karşı yalan söyledim. Şimdi onlar öğrense bırak eve girmeyi İstanbul'a giremem.
Özellikle bu kısmı çok sevdim. Bak dikkatli dinleyin.
Ya sen gelmeden önce atölyedeki geceyi düşünüyordum. Ya keşke evlenmek zorunda kalmasaydık. Abimleri aptal durumda düşürmezdim.
Bak bir daha dinleyin, bir daha.
Ayşe işte keşke için biraz geç kaldık değil mi? Bir oyuna başladık şimdi yarı yolda bırakamayız. Hem ben de annemin babamın yüzüne karşı yalan söyledim. Şimdi onlar öğrense bırak eve girmeyi İstanbul'a giremem.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?